Günümüzde hipertansiyona yaklaşımı herkesin bilmesi gerekir. Eskiden yarımlar kuralı vardı. Yani insanların yaklaşık yarısı hipertansiftir. Bu insanların farkında olan insanların yarısı ilaç kullanır ve ilaç kullanan insanların ancak yarısı tansiyonu normale döndürebilir derdik. Şimdi bu kural kalktı. Niye? Çünkü artık günümüzde o kadar güzel tansiyon ilaçları var ki insanlar da bu konuda o kadar çok bilinçlendiler ki çok güzel bir tedavi sonrası hem eskiden gördüğümüz tansiyona bağlı kalp yetmezliği, tansiyona bağlı beyin kanaması gibi hastalıkları çok çok az görüyoruz. Hem de bu tedavilerden sonra insanların sağlıklarına kavuşması, tansiyonlarını tam ideal dediğimiz seviyelerde tutabilmek mümkün oluyor. Ama şunları bilmek gerekir ki tansiyon ilaçlarının kullanımında uyulması gereken bazı kurallar var. Birincisi, artık günümüzde tansiyon ilaçları 24 saat etkilidir. Dolayısıyla tansiyon ilacının alındığı saat çok da önemli değildir. Ama biz genel olarak herkeste farklı olabilir ancak sabah uyanır uyanmaz yutulmasının sanki hep aynı saatte olacağını düşünürüz. Dolayısıyla tansiyon ilacının her gün mutlaka aynı saatte gözü kapalı yutulması gerektiğini söylüyoruz. Yani şunu demek istiyorum. İnsanlar genelde tansiyonlarına bakıyor. Ha bugün benim tansiyonum düşük, bu ilacı yutmayayım diyebiliyorlar. Böyle yapmamak lazım. Ayrıca herkese özel farklı bir tansiyon ilacı olması lazım. Yani ben babamın ilacını kullandım, komşudan aldım, böyle bir şey olamaz. Çünkü herkesin altta yatan nedenlere ya da beraber olduğu hastalıklara göre farklı tansiyon ilaçları seçeriz. Tansiyon ilaçlarını seçtik. Hastanın tedavisine başladık. Peki bu hasta ikide bir doktora giderse, ilacını sık sık değiştirmek isterse nasıl olacak? Bir kere kesinlikle bir tansiyon ilacının etkisinin çıkması için en az 20 gün beklemek lazım. Yani 3 gün geçti benim ilacımı değiştirdim, tansiyonumu düşürmedi demek, ilacı sık sık değiştirmek kesinlikle yanlış. Ve tam ideal sürede 2 aydır. Yani bir hafta bekledik düşmedi, 2 hafta bekledik düşmedi. Ha, o zaman yeni bir kontrol yapılabilir. Onun dışında eğer hastanın tansiyonu çok güzel regüle ettiysek sadece bize ilaçlarını yazdırmaya gelse, yılda bir kere kontrole gelse yeterli olacaktır.